He ruled with hard expanded, and his subjects lived in peace and prosperity.
Selamlar, ben Arda. Bugün sizlerle Kingdom Come Deliverance oynuyoruz. İyi seyirler dilerim. Oyunumuz bize başlangıç hikayesini, Kral Charles'ı ve ölümünü anlatıyor. Ortamı kavrayabilmemiz adına.
When the emperor died, the whole empire mourned. More than seven thousand people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas the Fourth, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins.
bin dört yüz üç yılında Gümüş Skalice adlı bir yerleşkede yaşayan genç bir oğlanız. Babamız yılların yorduğu bir demirci, annemiz ona aşık bir ev hanımı, birbirlerini seven bir çiftin çocuğu Henry'yiz biz de. Babam anneme çok yattığımı ve artık kalkmam gerektiğini söyleyerek beni kaldırmak için gönderiyor. Kılıçlarla ilgisi olan, macera ruhu olan genç bir delikanlıyım. Yaralarım var tabii. Annem neden bu kadar geç uyandım ve gece ne yaptığımla ilgili konuşuyorum. Ve o eskimeyen kadim soruyu soruyorum. Karnım aç. Bir şeyler atıştırmanın ardından babamın yanına gidiyorum. Biraz gergin. Aylaklık yaptım ve bu saatlere kadar uyuduğum için tabii gergin olması normal. Babam bana Sir Radzig'in yerleşkemizin orada olduğunu, kılıcını bitirdiğini ve yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. Liste verip pazara yolluyor ama para sorunumuz var. Ayyaş Kuneş adlı bir adamın bize borcu olduğunu söylüyor. Gidip almamı, artık koca adam olduğumu halledebileceğimi söylüyor. Babam bunu deyince tabii göğsümü gere gere kabul ediyorum. Tabii önce kılıç talimi yapmaya gidiyorum. Dediğim gibi kılıç kullanmaya meraklıyım. Bana temel hareketler öğretiyor. Duruş, vuruş, arka arkaya rakip şaşırtma, saplama gibi. Bunu yaparken gerçekten zevk aldığımı fark ediyorum. Bana potansiyelim olduğunu ve daha çok çalışmam gerektiğini söylüyor. Dövüş ustası Vanyek'in buradaki son gecesi olduğu için artık talim yapamayacağımızdan bahsediyor. Ayyaş Kuniş'in yanına gittiğimde borcunu vermesi gerektiğini söylüyorum. Beni tersleyip hakaret ediyor. Ona yükselmek yerine onu anladığımı ama borcun borç olduğunu, onurlu bir adamın borcunu ödemesi gerektiğini söylediğimde bana küfür edip babam ve annem hakkında ileri geri konuşuyor ve ardından bana saldırıyor.
Kavga kaçınılmaz, o lafları ona yedirmeliyim deyip ben de ona girişiyorum. Bir, birkaç yumruk atıyorum, tekmeler sallıyorum ama benden tecrübeli. E bir ay yaş, çok kavga etmiştir. Ardı ardına vuruyor ve devriliyorum. Utancım yüzümden anlaşılıyor. Babama ne diyeceğim? Ve aklıma babamın bana olan güveni geliyor. O yüzden kasabanın serserilerinden olan ve benim yakın arkadaşım olan Fritz'ten maymuncuk isteyip parasını vermediği malları geri almayı planlıyorum. Ondan maymuncuğu alıyorum. Tabii öncesinde benim meyhane masasında aynı bizim kahvehanelerde, kahvehanelerde olduğu gibi siyaset konuşup tartışan adamlardan birini sinirlenip yeni boyanmış evine dışkı atmak için çağırıyorlar. Ama babamıza olan sözümüzü hatırlayıp reddediyorum. Maymuncuğu alıp doğru anı bekleyip eve giriyorum. Bir iki başarısız denemenin ardından belki de bu bir işarettir deyip hırsızlıktan vazgeçiyorum. Ah ulan ah şerefsiz herif. Hem laf ettin hem borcu ödemedin bir de kavga ettirdin bizi. Babam gibi onurlu bir adama bu olayı nasıl anlatacağım? Bunu düşünerek ilk yaralarımı baktırmaya anneme gidiyorum ve bana pansuman yapıyor. Ardından babama olayları anlatıyorum ve Ayyaş Kuneş'i bizzat gece ziyaret edip çivileri kıçına <laughs> sokacağını söylüyor. Aslan be. Ama baba şey ıı, para yok ya. İstediklerini ee, alamam. Bunu demek beni çok ağır şekilde yaralıyor. İçim burkuluyor. Babam cebinden çıkarıp biraz para veriyor ve bütün yüzümün asıklığı, gururumun kırıklığıyla pazara lazım malzemeleri almaya iniyorum. Pazarlık yaptım ki babama parayı geri verebileyim. Babam en son soğuk bir bira istemişti. Onu almaya meyhanede çalışan sevgilim Bianca'yı ziyaret ettim. Biraz flörtleşmenin ardından artık babamın birasını alıp kaleye, kılıç için sipariş verilen balçak ve kılıç başını almaya gittim. Gardiyanlarla biraz şakalaştık, gülüştük ve bu kasabada ciddiye alınmayan biri olduğumu iyice anladım. Neyse. Malzemeleri alıp babamın yanına döndüm ve başladık babamın yaptığım en iyi kılıç diye bahsettiği kılıcı yapmaya. Babam işleri yaparken arkadaşlarımın yaptığı <laughs> eve bok atma olayı hakkında bana biraz çıkıştı. Ve gençliğin verdiği heyecan ile ona o liderimize hakaret etti, gereğini buldu dedim. Ve babam tarafından bir takım öğütler almaya başladım. Çok özel bir şey söyledi. Şiddet kullanarak bir kavgayı kazanabilirsin ama asla bir tartışmayı kazanamazsın. Kılıcın kabza işlerine devam ettik. Komşu kızı terasa gelip siparişi olan çivileri istedi ve biraz sohbet ettik. Ardından çivileri verdim ve gitti. Ardından kılıcı denemeye başladık. Babam çok iyi kılıç sallıyordu. Ne kadar zor olabilir ki? Gayet kolay görünüyor derken sonra Rodzik geliyor ve kılıcı bizzat deniyor. Bana denemek ister misin diye soruyor ve heyecandan dizlerimin bağı çözülüyor. Kabul ediyorum ve evet, dikiş tutmaz bir kazma olduğumu ben de şu an anlıyorum. Sir Rodzik babamın eskiden iyi bir savaşçı olduğundan ve bana kılıç kullanmasını öğretmesini tavsiye ediyor.
Tabi babam bu fikre bütün gücüyle karşı çıkıyor. Sir Radzig kılıç hazır olunca oğlanla gönder deyip gidiyor. Ben babama neden kılıç kullanmamı istemiyorsun diye hararetli bir tartışmaya girerken hararetli, gergin bir ulak geliyor. Şaşkınız, ona bakıyoruz. Küçük bir yerleşkeyiz. Ne oluyor olabilir ki? Sonra savaş borazanları duyuyoruz. Kafamız çeviriyor. Ne? Ne oluyor? Bu, bu ordu neyin nesi? Küçük masum bir yerleşkeyiz. Ne oluyor? Hey hey, saldırmayacaksınız değil mi? Biz ne yaptık diye, biz ne yaptık size diye düşünürken kel, bıyıklı bir adam hücum emri veriyor ve küçük yerleşkemize çoğunun sancaklarını bile tanımadığımız, yabancısı olduğumuz bir ordu saldırıyor. Babam bana kılıcı ve gerekli malzemeleri alıp kaleye gitmemi söylüyor. Seninle geleceğim deyince de bu bir emirdir diyor. Annem pazardaydı. Onu alıp biz de hemen arkandan geleceğiz diyor. Zaman kaybetmemek için dediklerini harfiyen yapıyorum. Masum köylüler dolu yerleşkemiz alev, kan ve ölümün pençesinde. Bir anlığına duraksayıp kalıyorum. Kapılara gidiyorum ama annem ve babam nerede? Malzemeleri muhafaza verip kılıçla pazara doğru koşuyorum. İşte oradalar. Baba. Babam bir yandan annemi korurken her gün kılıç sallıyormuşçasına üstüne gelen herkesi devire devire ilerliyor. Kevgire çeviriyor aslan babam be, işte bu, dayan. Babamın arkasında saldırı emri veren pislik herifi görüyorum. Etraf, etrafları zaten çevrili. Dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır! Hayır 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 anne. Anne hayır. Bacaklarım şaşkınlıkla donuyor. Hareket edemiyorum.
O adamla bakışıyoruz. Dostlarımın ve ailemin katiliyle. Şimdi, şimdi ne yapacağım? Artık, artık yapayalnızım. Annesiz, babasız. Muhafızın arkamızdan gelen bağırma sesiyle ayılıyorum. Bizi kaleye çağırıyor. Haklı, yaşayıp intikam almam gerek. Bir kurta bulaşırsan hepsini öldürmelisin. Çünkü geri kalan kurtlar intikam için döner. Kaleye doğru koşuyorum. Geçidin kapanmasına yetişemedim. Bana diğer kaleye kaçıp onlara haber vermem gerektiğini söylüyorlar. Koşarak kendin yanından geçip patikaya ilerliyorum. Bir at bulmam ve hızlıca Talmberg'e onların neyin geldiği hakkında uyarmam gerek. Yolda giderken Teresa'ya tecavüz etmeye çalışan, dillerini bile anlamadığım köyümüze saldıran insanları görüyorum. Teresa'nın kaçabilmesi için dikkatleri üstüme çekip o insanlardan birinin atına binip kaçıyorum. Arkama bakarak peşimden geldiklerine emin olup Teresa'nın kurtulduğundan emin oluyorum. Yoluma devam ediyorum ama peşime düşmüş vaziyetteler. Ah! Bacağım ah! Yaşayacağım. Yaşayacağım. İntikam için.